Vazgeçmek yok. Umut her zaman var. Ufacık da olsa, küçücük de olsa umut var. Mesele onu tutunabilmek kardeş ya.
Seninle ilgili hafızama kazınan her saniyeyi silmek istiyorum. Senin yüzünü bile görmemiş olmak, seni tanımamış olmak istiyorum. Ya sen benden ne istedin ya? Ha niye hayatıma girdin? Niye seviyormuş gibi davrandın? Bu kadar dibime niye sokuldun sen?
Haksızlığı da koydum baba, yalnızlığı da aldım yanıma.
Hayatıma girdiğin güne lanet olsun Ferhat. Benden uzak duracaksın.
Bu sefer beni yitirdim, yedin ömrümü bitirdin, belə olsun istemedim ben. Sen, sen sonumuzu getirdin. Bu sefer beni yitirdim, yedin ömrümü bitirdin, belə olsun istemedim ben. Sen, sen sonumuzu getirdin. Bu sefer beni yitirdin, yedin.
Seni ilk gördüğüm anda senden hiç hoşlanmamıştım.
Şimdi ne değişti?
Şu an etrafımda tek güvenebileceğim insan sensin.
Belki de.
Ben sana inanmıştım. Çünkü sen başkaydın. Farklıydın. Kimseye benzemiyordun. Ama yanılmışım.
Japonya'da kırılan nesneleri altınla ya da gümüşle tamir ederlermiş. Eskisi gibi olsun diye değil. Kırıldığı andaki hikayeyi korusun diye.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini.
Yanımda olmana ihtiyacım var. Elimi tutmana ihtiyacım var. Başımı omzuna yaslamaya ihtiyacım var.
İhtiyacı var, ihtiyacı var ruhumun sevgine.
Salih, bir yüzün gülsün oğlum. Dönüyorsun işte.
Dönmek güzel.
Dönmek güzel şey de amca. Dönüp de bulamamak işte o kötü.
Bir rüzgar gibi gelip geçtin hayatımdan, dinmedi içimde o acı hatıran.
Burada kal.
Neden? Kalmak için bir sebebim var mı?
Bedenin orada olacak ama aklın burada kalacak.
Yetmiyor. Bu sebepler bana yetmiyor Azat.
Başka ne sebebe ihtiyacın var ki?
Bilmem. Belki sen bana söylersin.
Burada kal.
İnsanın hayatta en güvendiği kişi kim olmalı?
Kendi olmalı. Çünkü hiç kimseye güven yok. Arkanı döndüğün anda saplıyorlar bıçağı. Güvenmek çok zor. Hep yalnız kaldım. Tek başıma mücadele etmek zorunda kaldım. O yüzden ben hep kendime güveniyorum. Bir şey olduğu zaman da bir tek ben çözebilirim. Beni hiçbir şey yıkamaz.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana bir kapandı.
Küçükken bir kaleidoskopum vardı. İçine her baktığımda değişen şekiller görürdüm. O değişen şekiller birbirinden o kadar farklı, o kadar renkliydi ki beni büyülerdi. Ada, sana her baktığımda onu anımsıyorum.
Hazır mısın yarim, benle ölümlere gitmeye? Hazır mısın yarim, zincirleri
Aşık mıydınız peki?
Severdim.
Ama ikisi farklı şey.
Bence aşk bir kadına ya da bir erkeğe harcanamayacak kadar özel bir duygu.
İlahi aşka mı inanıyorsun yani?
Bayan, aşk zaten ilahidir. Başka türü yoktur ki. Bir insana ait değildir yani.
Nasıl insanlarla geçinemezsin?
Ee, kibirli insanlar, yani başka insanlardan kendilerini daha önemli hisseden, çünkü hepimiz aynıyız. Öyle insanlar sevmem. Bir de yalan söyleyenler.
İnsan sadece yalancı olduğu için yalan söylemez. Zorunluluktan da söyler.
Zorunluluktan. Ne gibi zorunluluklar mesela, açıklar mısın?
Sevdiklerini, değer verdiklerini korumak gibi zorunluluklar.
İyi misiniz?
İyiyim demeyeceğim Cemal. Değilim çünkü. Seçimi ben olayım istedim ama o başkasını seçti.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Asla affetmeyeceğim bir hata oldu mu? Şunu söyleyebilirim, kindar bir insan değilim. Yani çok fazla takmıyorum. Bir insan bana yanlış yaptıysa onu hayatımdan çıkarıyorum. Böyle.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Dur şunu serelim de halılar kan olmasın.
Halılar kan olmasın mı dedi?
Evet.
Hiç canın yanıyor mu? Acıyor mu diye sormadım.
İnanmazdım bilsem gerek, inanmazdım bilsem gerek, inanmazdım bilsem gerek. Neyleyim?
Allah'a kul olmaya geldiğimiz dünyada e, ne bileyim kula kul oluyoruz. Ya mesela maaş patrondan geliyor diye patron ne derse istisnasız yapıyoruz. Tamam, kabuldür. İşte şöyle giyineceksin, bunu yapacaksın, eyvallah. Ama Allah şöyle örtünün dediğinde veya şunu yapın dediğinde hep bir amalarımız, hep bir kılıflarımız var. Mesela cennet. Kime sorsan şimdi evet cennete gitmek ister misin? İsterim. Ama bunun için bir şey yapıyor muyuz biz? Hayır. Kişi sadece dünyasını değil, asıl aslında hani ahiret hayatına düşünmeli. Biz onu sürekli göz ardı ediyoruz.
Gülüme bir gül. E hadi gül ama. Kaçak göçek getirdim senin için.
Benim her şeyim sensin.
Benim derdim bana yeter, bir de sen vurma.
Sana bir şey olursa Rama'dan geriye hiçbir şey kalmaz. Buna emin ol.
Bahar gitti, fırtınalar eser başımda. Gülüm gülüm yetmez ölüm, savur külüm vay. Etme gülüm, gitme gülüm, ben ölürüm vay. Etme gülüm, gitme gülüm.